Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem ikinci aşama sınavı için hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda ikinci aşama sınavlarında sorulan bir soru tipine yer vereceğim. Zeka testlerinde sorulan bir soru tipine yer vereceğim. Başlıyorum. Güzel dostlarım, mülakat sınavında bizi mülakat yapan kişi öğretmenimiz bizim işitsel hafızamızı, işlem kabiliyetimizi ölçmek için bir uygulama yapıyor. Uygulama kısaca şöyle. Öğretmenimiz sayılar söylüyor. Bir dizi sayı söylüyor. Sayıları söyledikten sonra, bitirdikten sonra söylediğim sayıları sırasıyla tekrar et diyor. Söylediğim sayıları küçükten büyüğe sırala diyor. Söylediğim sayılardan en büyüğü hangisiydi diye sorular soruyor. İşte şimdi bununla ilgili bir etkinlik yapacağız. Ben öğretmenimizin yerine geçeceğim. Bir dizi sayı söyleyeceğim. Sayıları söyledikten sonra sizler sayıları tekrar edeceksiniz veya buradaki soruya göre bu uygulamayı gerçekleştireceğiz. Haydi başlayalım. İlk sorumuz, söylediğim sayıları sırasıyla tekrar edeceksiniz. Sayıları söyleyeceğim. Bitirdikten sonra sesli bir şekilde tekrar edeceksiniz. Sayıları söylüyorum. 9, 4, 2. Evet. Hangi sayıları söyledim? 9, 4, 2. Bu şekilde cevap vermeniz gerekiyordu. Bu basit bir soruydu. Soruları zorlaştıracağız. Bakıyoruz. Evet, yine sayılar söylüyorum. 4, 3, 1, 7, 6. Evet, söylüyorsunuz. Ne söyledim? 4, 3, 1, 7, 6. Doğru cevabımız bu şekilde olacaktı. Yine aynı soruyla devam ediyoruz. Sayıları söylüyorum. 6, 3, 2, 7, 5, 1. Evet, tekrar ediyorsunuz. Sesli bir şekilde söylüyorsunuz. Ben de cevabı yazıyorum. 6, 3, 2, 7, 5 ve 1. Doğru cevabımız bu şekilde. Şimdi sorumuz değişti. Şimdi de şunu yapacaksınız. Sayılar söyleyeceğim yine. Söylediğim sayılardan en büyüğü hangisi onu söyleyeceksiniz. Evet, sayıları söylüyorum. 6, 5, 4, 7, 2, 9, 3. En büyüğünü söylüyorsunuz. Evet. Doğru cevabımız 9 olacaktı. Hangi sayıları söyledim? 6, 5, 4, 7, 2, 9, 3'ü söylemiştim. En büyüğü 9 olduğu için 9'u söylememiz yeterliydi.
Yine aynı tarz soru. Söylediğim sayılardan en büyüğü hangisi? Sayıları söylüyorum. 86, 79, 68. Evet, cevabımız ne olacak? 86 olacak. Hangi sayıları söylemiştim? 86'yı söyledim. 79'u söyledim ve 68'i söylemiştim. Hangisi en büyük? 86 en büyük. Cevabımız 86 olacaktı. Yine aynı soru. Söylediğim sayılardan en büyüğü hangisi? Sayıları söylüyorum. 29, 34, 27, 19. Evet, doğru cevabımız 34 olacaktı. Hangi sayıları söyledim? 29'u söyledim. 34'ü söyledim. 27'yi söyledim. Ve 19'u söylemiştim. Hangisi en büyük? 34. Cevap 34. Başka bir soru tarzına geçtik. Sorumuz şöyle. Söylediğim rakamlardan en küçük ve en büyük olanı söyle. En küçük söyleyeceğiz, bir de en büyüğü söyleyeceğiz. Sayıları söylüyorum. 8, 4, 2, 6, 2, 5. Evet. Cevabımız 2 ve 8 olacaktı. En küçük 2, en büyük 8 olacaktı. Hangi sayıları söyledim? 8 söyledim. 4 söyledim. 2 söyledim. 6 söyledim. 2 söyledim bir kez daha. Ve son olarak da 5'i söyledim. Burada en küçük 2 var. 2, 2. En büyük de 8 var. En küçük 2, en büyük 8. Yine aynı tarz bir soru. Söylediğim sayılardan en küçük ve en büyük olanı söyle. Sayıları söylüyorum. 87, 67, 76. Evet. En küçüğü hangisi? 67. En büyüğü hangisi? 87. Sıralama nasıldı? 87, 67 ve 76 şeklindeydi. Bu şekilde olacaktı. Başka bir soru tarzına geçiyoruz. Sorumuz şöyle. Söylediğim sayılardan tekrarlanan sayı hangisi? Tekrarlanan sayıyı söyleyeceksiniz. Evet, sayıları söylüyorum. 8, 4, 3, 7, 4, 1. Evet, tekrarlanan sayı hangisi? Tekrarlanan sayı 4 olacaktı. Hangi sayıları söyledim? 8, 4, 3, 7, 4 ve 1'i söyledim. Hangi sayı tekrarlanıyor? Bakın 4 sayısı tekrarlanıyor. Onun için cevabımız 4 olacaktı.
Yine aynı soru. Söylediğim sayılardan tekrarlanan sayı hangisi diyoruz ve sayıları söylüyorum. 6, 2, 1, 5, 8, 4, 6, 3. Evet, tekrarlanan sayı hangisi? Tekrarlanan sayı 6 olacaktı. Hangi sayıları söyledim? 6'yı söyledim. 2, 1 dedim. Sonra 5 dedim, 8 dedim, 4 dedim. Sonra yine 6 dedim ve 3 dedim. İki defa 6 söylediğim için tekrarlanan sayı 6'dır diyoruz. Başka bir soru tarzına geçiyoruz. Şimdi de şöyle yapacaksınız. Yine sayılar söyleyeceğim. Söylediğim sayıları küçükten büyüğe sıralayacaksınız. Küçükten büyüğe sıralayacaksınız. Sayıları söylüyorum. 7, 3, 9. Evet. Küçükten büyüğe sıralayarak söyleyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Önce 3, sonra 7, sonra 9 demeniz gerekiyordu. Ne demiştim size? Hangi sayıları söylemiştim? 7, 3 ve 9 sayılarını söylemiştim. Siz önce en küçüğü söyleyeceksiniz. Sonra sırayla büyüğe doğru sıralayacaksınız. 3, 7, 9 şeklinde söylemeniz gerekiyordu. Bir tane daha sorayım böyle. Sayıları söylüyorum. 9, 1, 6, 8. Evet, sıralıyorsunuz. Doğru cevabımız 1, 6, 8 ve 9 şeklinde olmalıydı. Hangi sayıları söyledim size? 9 dedim, 1 dedim, 6 dedim ve 8 dedim. En küçük 1, sonra 6, sonra 8, en büyük de 9 olacaktı. Bu şekilde cevap vermeniz gerekiyordu. Can dostlarım, şimdi sıra geldi bir önceki videomuzda size sorduğum sorunun cevabını vermeye. İzleyenler hatırlayacaktır. Bir önceki videomuzda son soruda size bunu sormuştum. Bu soruyu sormuştum. Bu soruyu siz cevaplayacaktınız. Sorunun cevabını veriyorum. Selim kodlama dersinde sırasıyla şu komutları yazmıştır. 3 yukarı ok işareti, 2 sağa ok işareti, 3 aşağı ok işareti. Selim'in yazdığı komut hangisidir? 3 tane yukarı olacak. Hepsinde yukarı. Sonra 2 tane sağa ok işareti olacak. Bakın birincide 3 tane var. Burada sola doğru 3'te. Burada da aşağıya doğru. Doğru cevabımız 2 olacak. 3 tane de aşağı var. 1, 2, 3. Doğru cevabımız 2 olacaktı. Selim'in yazdığı komut 2'dir diyoruz. Birçok arkadaşımız doğru yanıtlamış zaten. Hepsini yürekten tebrik ediyorum. Ve güzel dostlarım, bir videomuzun bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka beğenme butonuna tıklayınız. Videomuzu eğlenceli, faydalı bulduysanız yorumlar bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Bu tarz etkinlikleri sizler kardeşinizle, annenizle, babanızla da yapabilirsiniz. Faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi son soruyu size soracağım. Sayılar söyleyeceğim ve bu sayıları küçükten büyüğe sıralayacaksınız ve bu sıralamayı yorumlar bölümüne yazacaksınız. Sayıları söylüyorum.
54, 45, 63, 72.